Gelmesinde mesleki eğitimin önemi çok büyüktür.
Sayın Bakanımız ordumuzu teşrif ettiler. Kendisinin çok büyük katkıları olduğu için özellikle bu okulun açılmasındaki serüvenin bütün detaylarını çözerek ordumuza harikulade bir eğitim merkezi kazandırdıkları için Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız, kardeşimiz, sanayimizin, ticaretimizin duayeni, yapı taşı, ona da tekrar hoş geldiniz diyorum. Burada biz büyük bir aileyiz. Bu okulu birkaç kere ziyaret ettim. Hocalarıyla, öğrencileriyle görüştük. Aslında burası bizim erkek sanat diye eskiden bildiğimiz kıymetli öğrencilerin Türk sanayine çok önemli katkılar olduğu bir yer. Aslında biz burada mühendis yetiştiriyoruz. Mühendis seviyesinde çok güzel çalışmalar yapan arkadaşlarımız var. Ve ordumuz için gurur, hatta namı, başarıları, sınırları aşan bir okulumuz. Ama bundan sonra bölgemize çok şey katacak.
Bugün Ordu'da hayırlı bir iş için beraberiz. Bu önemli ve güzel günde bizleri yalnız bırakmayan, özel sektöre verdikleri destekleri her zaman hissettiğimiz Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer hocamıza da öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bakanımızın hem önceki görevleri hem de bakan yardımcılığı döneminde yaptığı icraatları, vizyonuna hep beraber şahit olduk. Allah emeklerinden razı olsun. Bundan sonra da hem eğitim hem mesleki eğitim alanda özel sektörümüze verdiği destekler için de kendisine müteşekkiriz. Bu okulun eğer bu açılış noktasına da geldiyse şunu hiç unutmamak lazım. Bakan yardımcılığında ve bakanlığında çok büyük emekleri var. Türkiye Odalar ve Borsa Birliği olarak bugüne kadar 153 eğitim tesisini ülkemize ve gençlerimize kazandırdık. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Sayın Bakanımızla imzaladığımız protokol kapsamında onun destekleriyle beraber oda ve borsalarımızın bulunduğu 154 ilçede 154 yeni okul hareketinde başlatıyoruz. Bu kapsamda O Fatsa'da ve Ünye'de de inşallah okul yapacağız. Ordu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mesleki Anadolu Teknik Lisesi'nin 32 dersliği, yurdu, spor salonu, atölyeleri, laboratuvarları, kütüphanesi ile tam bir mesleki eğitim kompleksi haline geldi. Sanki adeta bir üniversite. Ordulu gençlerimizin hizmetinde.
Ordulular adına Sayın Bakanımıza ve kıymetli heyetine bir kez daha şehrimize hoş geldiniz diyorum. Ve bugün vermiş olduğu müjdeler için de kendisinden Allah razı olsun diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışma arkadaşlarımızla birlikte Ordumuzun 19 ilçesinde devletimizin şefkatini, güler yüzünü, merhametini başta şehit ailelerimiz, gazilerimiz, yetim öksüz evlatlarımız, engel olan vatandaşlarımız olmak üzere onlara göstermeye gayret ediyoruz. Eğitim alanında da ordumuzun çok değerleri var. 19 ay içerisinde Sayın Bakanım, Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve sizlerden, devletimizin ve hayırsever inşallarımızın beraberce destekleriyle 42 okul, toplamda 555 derse ulaştık. Allah nasip ederse 43. hayırseverimiz yine bir ordulu iş insanımız ve 24 derslik okulla birlikte 579 derslik olmuş olacak devlet vatandaş işbirliğiyle. Bunun dışında yine büyükşehirimizin, milletvekillerimizin, ilçedeki kaymakam arkadaşlarımızın, belediye başkanı arkadaşlarımızın, kısacası Ordu ailemiz olarak başta eğitime, en ücra köşedeki çocuklarımıza kadar dokunmaya çalışıyoruz. Ben bu okulun yapılmasında özellikle geçen gün yine birkaç defa geldiğimiz okullardan bir tanesi Sayın Bakanım, gizli kahramanlar var. İleride inşaat bölümünde, motor bölümünde, elektrikle ilgili bölümlerde o kadar değerli hocalarımız var ki kendilerinin icat ettiği malzemeler bile var burada. Çok zeki çocuklarımız var. Burası bir okul değil de adeta bir fabrika olarak. Biz bu manada bu okulun yapılmasında emeği geçen hem başta zat haliniz olmak üzere çok kıymetli şehrimizin, ülkemizin duayeni Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanıma, ekibine, yine bizim Servet Başkanıma, Ziver Başkanımıza ve emeği geçen herkese, burada çalışan ustalara kadar hepsinden Allah razı olsun. İnşallah Gelecekte yetişecek bu çocuklarımız ailesine, milletine, memleketine, renklerini şehitlerimizin kanlarından alan beyaz ay yıldızlı al bayrağını ve zor şartlarda kazanılan bu ülkenin ecdadımıza karşı sorumluluğunu yerine getirir ve en güzel yerlerde görev alırlar. Tekrar okulumuz hayırlı, uğurlu olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Sayın TOBB Başkanımıza çok teşekkür ederim. Böylesine güzel bir okulu, hakikaten büyük bir kampüsü Ordu ilimize kazandırdıkları için. TOBB sadece Ordu'da bu okulu kazandırmadı. Bakanlık dönemimde geçen haftada çok güzel bir anlaşma imzaladık. Birlikte bir işbirliği protokolü imzaladık. <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'nın en kadim paydaşı olan sadece mesleki eğitimde değil, eğitimin tüm alanlarında okul öncesinde ilköğretime, orta öğretime kadar bu yeni dönemde 154 ilçeye 154 okulu kazandıracaklar için ben hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu yapılacak okulların ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 81 ilde 81 meslek lisesi sloganıyla çıktığımız yolda Allah'a şükür bugün itibariyle 116 mesleki teknik Anadolu Lisesi'ne ulaşmış bulunmaktayız. Mesleki eğitim diğer taraftan üretim kapasitesiyle ülkemizin, okulların ve toplumun ihtiyacını karşılamakta da büyük bir performans sergiledi. Döner sermaye kapsamındaki üretim çerçevesinde 200 milyonlar civarında olan, 3 yıl önce 200 milyonlar civarında olan gelirini 2021 yılı itibariyle 1 milyar 162 milyona çıkarttı. Artık meslek liselerimiz kendi atölye ihtiyaçlarını, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihtiyaçlarını ve aynı zamanda toplumun ihtiyaçlarını da gidermekte, üretim kapasitesini maksimum seviyeye çıkartıyor. Bugün açılışını yapacağımız Ordu TOBB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biraz önce il değerlendirme toplantısında burayla ilgili talepler oldu. Bu okulun ikinci Ar-Ge merkezi olarak ülkemize kazandırmış olacağız. Artık burası sadece eğitim öğretimin yapıldığı yer değil, aynı zamanda inovatif yaklaşımların geliştirildiği, buradaki üretilen güzelliklerin tüm Türkiye satında yaygınlaştığı bir okulumuz olacak. Yetmez, bir ilave sürprizimiz daha olacak, müjdemiz daha olacak. 2022 yılında Uluslararası Mesleki Teknik Anadolu Lisesi kurma kararı aldık.
Artık gönül coğrafyamızdan, Türkiye'nin güçlü ilişkileri olduğu ülkelerden de öğrencilerin geldiği, öğretmenlerimizin o ülkelere gittiği, öğrenci ve öğretmen mobilitesinin olduğu uluslararası mesleki teknik Anadolu liseleri kuracağız. 5 tane kuracaktık, 6.'sı da bu okul olacak. Ben okulumuzun tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ar-Ge Merkezi ve Uluslararası Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak büyük başarılara imza atmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Rafat, bütün Mehmet Akif'in bütün şiirleri yayınlanmış, yayınlanmamış ve Dede Korkut kitabımızda hediye ediyoruz. Kütüphane.
Ellerinize sağlık.
Burada alınan parçalar test istasyonuna alınır. Test istasyonunda boyları ölçülüp ya arabaya yüklenir. Eğer istenen
Şarjlı bunlar, şarjlı mı?
Evet, pil var. Bunu hareket ettiriyoruz. Kamerasını da buradan arkadaşlar ve gittiği yerleri görebilmemiz için.
Şimdiye kadar yapıyorduk. Bakanlık
Nereden?
Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Çok güzel.
Geriye doğru gidiyor. Profil ileri gidiyor.
Orada toz boyamızı tutuyor öncelikle. Olduktan sonra diğer taraftan çıkıyor.
Hadi bakalım. Buyurun. Ah.
Ama tasarım çok güzel, çok anlaşıldı.